Merhaba arkadaşlar. Yönetim Bilgi Sistemini ele aldığımız programlarımızın birinde daha sizlerleyiz. Bu programımızda kitabımızın yedinci ünitesinde yer alan fonksiyonlarına göre işletme bilgi sistemleri konusunu ele alacağız. Ama daha öncesinde bilgi sistemleri deyince ne anlamalıyız? Kısaca bunun üzerinde duralım. İşletmeler işlerini yürütebilmeleri için pek çok değişik bilgiyle uğraşırlar. Verimli bir şekilde çalışabilmek ve genel performansı arttırmak için de bilgiyi kullanan iş aktivitelerini organize etmek gerekir. Bu noktada bilgi sistemleri devreye girer. Bilgi sistemleri işletmelerin tüm bilgilerini yönetmesini, daha iyi kararlar verebilmesini ve iş süreçlerinin yürütülmesinde kendilerini geliştirmelerini sağlar. Bilgi sistemlerinin tamamı bir işin içindeki iş süreçlerini geliştirme ile ilgilidir. Bu nedenle iş süreçleri ile ne denmek istendiğinin anlaşılması çok önemlidir. İş süreçleri işin organize ve koordine edilme yöntemlerine değinir. Değerli bir ürün veya servisin üretilmesine odaklanır. İş süreçleri materyal, bilgi ve haber akışları ile aktivite gruplarıdır. Her iş, iş akışlarının bir araya gelmiş hali olarak görülebilir. Bu süreçlerden bazıları daha geniş kapsamlı süreçlerin parçasıdırlar. Örneğin hemen hemen her işletmenin çalışanlarını işe almak için izlediği bir yol vardır. İşe alım süreci bir işletmenin yeni çalışanları işe almak için kullandığı aktiviteler kümesi olarak bir iş sürecidir. İşe alma süreci, ilan verme, işçi bulma, kurumları ile temasa geçme, özgeçmişleri toplama, özgeçmişleri gözden geçirme, adaylarla mülakat gerçekleştirme, adayları derecelendirme, çalışanlara ödeme, sağlık ve emeklilik gibi sistemlere kaydetme şeklinde çeşitli adımlara bölünebilir. Bazı işletmelerde bu süreç yavaş ve verimsizken bazılarında çabuk ve yüksek verimlidir. Yüksek verimli iş süreçlerinin sağlanabilmesi bilgi sistemlerinin ana amaçlarından biridir. Bir işletmenin performansı büyük ölçüde iş süreçlerinin ne kadar iyi tasarlanıp koordine edildiğine bağlıdır. Eğer işletmenin iş süreçleri işletmenin rakiplerinden daha yaratıcı olmasını sağlıyorsa işletmenin rekabet gücüne bir kaynak olabilir. Ama iş süreçlerinin işletmesel tepkiyi ve verimliliği engelleyen demode çalışma yollarına dayandırılırsa kayıplara neden olabilir. Birçok iş süreci belli fonksiyonel alanlara bağlanmıştır. Örneğin satış ve pazarlama fonksiyonu müşterileri tanımlamadan, insan kaynakları fonksiyonu da çalışanları işe almadan sorumludur. Diğer iş süreçleri çok farklı fonksiyonel alanlarda kesişir ve bölümler arası koordinasyonu gerektirirler. Örneğin bir sipariş üzerine satış işlemini ele alalım.
İlk önce satış bölümü bir satış emri alacaktır. Bu emir müşterinin kredili veya nakliye öncesi ödemesinin garanti altına alınması amacıyla muhasebeye gönderilir. Müşteri kredisi resmileştikten sonra üretim bölümü ürünü stoktan çeker veya üretir. Daha sonra ürün nakledilir ama iş süreci burada bitmez. Muhasebe bölümü tarafından bir fatura veya irsaliye yaratılır ve müşteriye ürünün sevk edildiğine dair bir not gönderilir. Satış bölümü sevkiyattan haberdar edilir. Müşterinin garantiyle ilgili taleplerini karşılamak veya telefonlarını cevaplamak yoluyla müşteriyi desteklemeye hazırlanır. İlk bakışta bu süreç kolay gibi görünebilir. Ama bir siparişi yerine getirme süreci ana fonksiyonel grupların koordinasyonunu gerektiren karışık iş, iş süreçleri serisidir. Ayrıca bu adımları verimli olarak yerine getirmek büyük miktarda bilgiyi gerektirir. Gerekli bilgi işletme içerisinde ve iş ortaklarıyla işletme arasında seri olarak akmalıdır. İşte bilgi sistemleri bu bilgi akışını mümkün kılar. Bu nedenle bilgi sistemleri kullanılarak iş süreçleri geliştirilmelidir. Bilgi sistemlerini kullanarak mevcut sürecin verimliliğini arttırma yoluyla ya da iş değiştirecek şekilde tamamıyla yeni süreçler sağlayarak iş süreci gerçekleştirilebilir. Bilgi sistemleri bir müşterinin kredisinin kontrolü, bir fatura ve nakliye emri yaratma gibi önceden manuel olarak yapılan birçok iş süreci adımlarını otomatikleştirir. Diğer bir deyişle var olan sürecin verimliliğini artırır. Fakat bugün bilgi teknolojisinin geldiği noktada daha fazlasını yapabilirsiniz. Yeni teknolojilerle bilgi akışını değiştirebilir, birçok kişi için bilgiye ulaşımı ve bilgi paylaşımını sağlayabilirsiniz. Ardışık olarak gerçekleştirilen adımları eş zamanlı paralel olarak yürütebilecek şekle getirebilir, karar verme sürecindeki gecikmeleri ortadan kaldırabilirsiniz. Kısaca bilgi sistemleriyle tamamıyla yeni bir iş süreci yaratılabilir. Var olan ya da yaratılan iş süreçlerinin analizi işletmenin gidiş yönünü açık ve net ortaya koyar. Örneğin müşteri hizmetleri sürecini analiz ederek müşterinin servis talebini cevaplamanın ne kadar sürdüğünü, bu süreçte kaç adımın bulunduğunu, kaç kişinin dahil olduğunu ve ne kadar maliyeti olduğunu görebilirsiniz. İşte bu faydasından hareketle fonksiyonel bilgi sistemleri işletmeler tarafından geliştirilen ilk bilgi sistemleridir. Bu bilgi sistemleri muhasebe, finansman, pazarlama, üretim ve insan kaynakları bilgi sistemleridir. Gelin şimdi sırasıyla bu işletme fonksiyonlarını ve bu fonksiyonların bilgi sistemlerini ele alalım.
İlk olarak pazarlama bilgi sistemi üzerinde durmakta fayda var. Satış ve pazarlama sistemleri fonksiyonu işletmenin ürün ve hizmetlerinin satılmasından sorumludur. Pazarlama işletmenin ürün ve hizmetleri için müşteri tanımlama, müşterilerin neye ihtiyacı olduğunu belirleme, müşterilerin ihtiyaçlarını karşılayacak ürün ve servisleri planlama, geliştirme, reklamını yapma ve teşvikini sağlama ile ilgilenir. Satış ise müşteriyle teması sağlama, ürün ve servisleri satma, siparişleri alma ve satışları takip etme ile ilgilenir. Bu aktiviteler iş süreçleri olarak düşünülebilir. Satış ve pazarlama bilgi sistemleri bu iş süreçlerini destekler. Satış ve pazarlama bilgi sistemleri yönetimin her basamağına ve çalışanlara çeşitli bilgiler sunar. Bu sayede yönetsel faaliyetler hızlı bir şekilde yerine getirilir. Satış ve pazarlama sistemleri üst yönetime yeni ürün ve satış fırsatlarını izlemede, yeni ürün ve servisleri planlamada, rakiplerin performansını izlemede yardımcı olur. Orta kademe yönetime ise pazar araştırmasına yardımcı olarak reklam ve teşvik kampanyalarını fiyatlandırma ve kararlarını ve satış performanslarını analiz ederek destek olur. Operasyonel yönetim ve çalışanlara da muhtemel müşterileri bulmada ve temasa geçmede, satışları takip etmede, siparişleri işlemede ve müşteriye servis hizmeti vermeyi desteklemede yardım eder. Satış noktası aygıtları satılan her kalemle ilgili veriyi alır. Satış sistemlerini satıştan haberdar eder. Stoktan kalan ürünler ve üretimle ilgili sistemlere satılan bu ürünle ilgili veriyi gönderir. İşletmeler bu bilgiyi hangi ürünlerin satıldığını takip etmede, satış gelirlerini, hızlı satılan ürünleri belirlemede ve diğer satış eğilimlerini takip etmede kullanır. Pazarlama işlevi planlama, pazarda mevcut ürünlerin satışı ve daha iyi ilgi çekmesi, promosyonların verilmesi, yeni pazarlara giriş, yeni ürünlerin geliştirilmesi ve potansiyel müşterilere hizmet eder. Bir işletme açısından pazarlama hayati bir işleve sahiptir. Günümüzde bu fonksiyonun etkinliği bilgi sistemlerine bağlıdır. Gelelim işletmenin ana fonksiyonlarından biri olan üretim fonksiyonuna ve üretim bilgi sistemine. Üretim fonksiyonu işletmenin ürün ve hizmetlerinden sorumludur. İşletmelerin tüm işlemsel süreçlerinin ve sistemlerinin yönetimiyle ilgilidir. Üretim sistemlerinin sorumlu olduğu alanlar planlama, geliştirme ve üretim olanaklarının düzenlenmesi şeklinde sıralanabilir. Üretim olanaklarının düzenlenmesi, ürün hedeflerinin konulması, üretim araçlarının sağlanması, korunması ve hazır edilmesi, araçların, olanakların ve diğer işlemlerin programa bağlanmasını içerir. Faaliyet yönetimi ve işlem süreci için kullanılan bilgi sistemleri sıraladığımız bu etkinlikleri destekler.
Bu yüzden üretim işletmeleri yanında nakliye işletmeleri, toptancılar, perakendeciler, finans işletmeleri ve diğer hizmet işletmeleri planlamak ve kontrol etmek için üretim bilgi sistemlerini kullanmalıdırlar. Üst yönetim, üretim bilgi sistemlerinden uzun vadeli hedefleri için, orta yönetim, üretim gider ve kaynaklarını analiz etmek ve izlemek için, alt yönetim ise üretim görevleriyle ilgilenmek için yararlanır. Üretim bilgi sistemleri çoğunlukla envanter sistemlerini kullanır. Satışlardan, sevkiyattan ya da diğer nedenlerden dolayı tükenen ürünler ve envanterdeki her bir başlık için bir veri deposu sunulur. Her bir başlık için kendine özgü bir kodlama sistemi getiren ana envanter dosyaları her ürünü tanımlar, akışı izler ve karar almada kolaylık sağlar. İşletmeler sipariş sayısı için ya da en az maliyet tutarındaki sipariş için ekonomik sipariş sayısı hesaplama e, yapma olanağına elde eder. Bu sistem hangi başlıkların desteklenmesi gerektiğini ya da mevcutlara ilişkin bilgi raporlarını üretir. Fonksiyonlarına göre işletme bilgi sistemlerinden bir diğeri de finans ve muhasebe bilgi sistemleridir. Finans fonksiyonu işletmenin finansal varlıklarının maksimizasyonunu ve sermaye yönetimiyle ilgilenir. İşletme yatırımlarının yerinde olup olmadığını belirlemek için dış kaynaklardan bilgi edinmek de finans fonksiyonu olarak kabul edilir. Muhasebe fonksiyonu makbuzlar, ödemeler, bordrolar gibi bütçe akışının ve finansal kayıtların sürdürülmesi ve yönetiminden sorumludur. Finansman ve muhasebe bilgi sistemi, üst, bilgi sistemini üst yönetim uzun vadeli yatırım planları yapma, hedefleri oluşturma ve finansal performansı değerlendirme amacıyla kullanır. Orta yönetim işletmenin finansal kaynaklarının kontrol ve denetiminde, alt yönetim ise bütçe akışını izlemek ve gerekli işlemleri yerine getirebilmek için yararlanır. Muhasebe bilgi sistemleri işletmelerde en eski ve en geniş kullanım alanına sahip olan bir bilgi sistemidir. Bu sistemler bir işletmenin alım-satım işlemleri ile diğer ekonomik olaylarını kaydeder. Bilgisayar tabanlı muhasebe sistemleri geçmişi temel alarak bir işletmenin fon akışını kaydeder, raporlar, bilanço ve gelir tablosu gibi önemli finansal raporları düzenler. Bu sistemler aynı zamanda tahmini finansal tablolar ve finansal bütçeler gibi gelecekle ilgili durumlar hakkında da tahminler yapar. Bir işletmenin finansal performansı diğer analitik muhasebe raporları tarafından değerlendirilir. Bu sistemler maliyet muhasebesi raporlarını, finansal e, bütçenin oluşturulmasını, tahmini finansal tabloların ve tahmini performansla karşılaştırılan analitik raporların hazırlanmasını destekler.
İnternet ve diğer ağların kullanımı muhasebe bilgi sistemlerinin işletme faaliyetlerini izlemesini önemli ölçüde değiştirmiştir. Bu tür çevrim içi ağların doğal etkileşimleri işlem belgelerinin, prosedürlerin ve kontrollerin yeniden şekillenmesini gerektirir. Bu durum özellikle sipariş işlemleri, stok kontrolü, alacak hesapları ve borç hesapları için geçerlidir. Bu sistemler doğrudan müşteri ve tedarikçiler ile işletme arasında gerçekleşen işlemleri içerir. Arkadaşlar, satış, pazarlama, üretim, muhasebe, finansman bilgi sistemleri üzerinde durduk. Şimdi de sıra insan kaynakları bilgi sistemlerinde. İnsan kaynakları yönetimi işletmenin ihtiyaç duyduğu insan kaynağının bulunması, seçilmesi, bir arada tutulması ve geliştirilmesinden sorumludur. İnsan kaynakları bilgi sisteminde mevcut çalışanın kayıtlarının tutulması, yetenek ve becerilerinin geliştirilmesi ve potansiyel iş gücünün bulunması ile ilgili etkinlikleri destekler. Böylece yönetimin her kademesinde faydalı bilgiler sunar. İnsan kaynakları bilgi sistemi üst düzey yönetime uzun dönemli planlar yapmada yetenekler, eğitim seviyesi, pozisyonun yeri, sayısı, giderleri hakkında bilgi sunar. Orta yönetim, çalışanların gereksinmeleri, dağılımı, maaşlarını izlemek ve analiz etmek için insan kaynakları bilgi sistemini kullanır. Alt yönetim ise çalışanların yerlerinin ve isteklerinin izlenmesi için insan kaynakları bilgi sisteminden yararlanır. Bu sistem çalışan hakkında adı, yaşı, evlilik durumu, adresi, eğitim bilgileri, maaşı, işe giriş ve çıkış tarihleri gibi temel bilgileri içerir. Bu bilgilerden hareketle de yeni giren çalışanlar, çıkan çalışanlar, devamsızlık yapanlar, eğitim durumları, iş tipi, çalışan performans gelişimi gibi başlıklarda çeşitli sınıflamalar ve listeler oluşturulur. Böylece işletmenin insan kaynaklarının etkin ve etkili kullanılmasını sağlanmaya çalışılır. Bilgisayar destekli bilgi sistemleri insan kaynakları yönetiminde yeni bir olgu değildir. Başlangıçta işletmeler bilgisayar destekli bilgi sistemlerine maaş çeklerinin ve maaş bordrolarının oluşturulması, personel kayıtlarının tutulması, düzeltilmesi ve işletme faaliyetlerinde personel kullanımının analiz edilmesi için kullanmışlardır. Çoğu işletme bu geleneksel personel yönetimi fonksiyonunun çok daha ilerisine gitmişlerdir. Personel bulma, seçme ve işe almayı, performans değerlendirmesini, çalışan menfaatlerinin analizini, eğitim ve geliştirmeyi, sağlık, güvenlik ve emniyeti destekleyen insan kaynakları bilgi sistemlerini geliştirmişlerdir.
İnter- İnternet insan kaynakları yönetiminde değişim için temel bir zorlayıcı güç olmuştur. Örneğin online insan kaynakları e, yönetim sistemleri işletme web sitesi aracılığıyla çalışanların işe alımlarını gerçekleştirebilir. İşletmeler ayrıca ticari işe alım hizmetlerinin ve internet ortamında bulunan veri tabanlarını kullanabilir. Seçilmiş internet haberleşme gruplarına mesaj atabilir ve iş başvurusu yapanlar ile e-mail aracılığıyla iletişim kurabilirler. İnternet hem çalışanlar hem de iş arayanlar için bilgi ve bir araya gelme zenginliğine sahiptir. Çalışanlar ve iş arayanlar için internette yer alan pek çok popüler web sitesi vardır. Bu web siteleri tam raporlar, istatistikler, endüstri ve profesyoneller tarafından belirlenen en iyi işe alım pazarlarının iş listeleri ya da endüstri tarafından verilen iş raporları gibi bilgilerle doludur. İntranet teknolojileri, işletmelerin işletme intranetleri üzerinden en yaygın insan kaynakları yönetim uygulamalarını gerçekleştirebilmelerine olanak sağlar. Ayrıca önceki işletme kanallarına göre değerli bilgilerin daha hızlı yayılmasını sağlar. İnsan kaynakları bölümleri intranet ile çevrim içi olarak çalışanlardan bölüm dosyalarına koymak için bilgi toplayabilirler. Örneğin çalışanların self-service inter, intranet uygulamaları çalışanların elde ettikleri hakları görebilmelerine, seyahat ve harcama raporlarına girebilmelerine, istihdam ve maaş bilgilerini doğrulayabilmelerine, kendi kişisel bilgilerine girebilmelerine, güncelleyebilmelerine ve zaman kısıtlamasına sahip verilerin girişini yapabilmelerine olanak tanır. İntranetin bir diğer yararı ise olağanüstü bir eğitim aracı olarak da kullanılabilmesidir. Çalışanlar ihtiyaç duydukları eğitim ya da bilgiyi alabilmek için gerekli olan yönergeleri ya da işlemleri kolayca indirebilirler. Buna ek olarak talebe bağlı olarak çalışanlar eğitim videolarını internet üzerinden de seyredebilirler. İşletme fonksiyonlarına göre bilgi sistemleri ve bu sistemlerin işletmeler açısından faydalarını anlattık. Şimdiye kadar anlattıklarımızı kısaca özetlersek, işletmenin temel fonksiyonları pazarlama, üretim, finansman, muhasebe ve insan kaynaklarıdır. Her işletme bu temel fonksiyonları yerine getirirken bilgi akışını sağlamak zorundadır. Bu nedenle işletmelerde faaliyetlerin yerine getirilmesinde çağdaş bilgi sistemlerinden yararlanılır. İşletme bilgi sistemleri, işletmenin tüm fonksiyonlarını birbirine bağlayarak işletmeyi bütünleştirir. Bir başka deyişle işletme bilgi sistemleri alt, orta ve üst yönetim basamaklarını birbirine bağlar. Böylece işlerin etkin ve verimli bir şekilde gerçekleşmesi sağlanır. İşletme fonksiyonları açısından bilgi sistemlerini ele aldığımız programımızın sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum. Esen kalın.